Ee, bak biz seçim sandıklarında görev aldık. Biz seçimden önce de başkanla beraberdik.
Evet.
Başkan şunu yapabilirdi. Arkadaşlar sadece bizler varız. Orası yok. Bir yemek organizasyonu düzenlendi. Siz biz yok. Ben siz yok. Biz varız arkadaşlar. Fenerbahçe var. Herkes Fenerbahçe'ye katkı sunmak adına kendindence elinden gelen her şeyi yaptı. Benim için bu değerli. Sen Ali Koç'u desteklemişsin. Sen Hakan Bilal'i desteklemişsin. O Saadettin Saran'ı desteklemiş değil. Fenerbahçe için iyi olduğunu düşündüğü adayı yanında bulunanlar var. Ne için? Fenerbahçe için.
Maçı için. Evet. Günün sonunda.
Benim için bu yeterlidir deyip Fenerbahçe yemeği düzenledi. Fenerbahçeliler yemeği düzenledi. Saadettin Sarancılar yemeği düzenlenmedi. Bunda bile bak bu şeylerde bile bir şey çıkartmaya çalışan yine bir gruplar var. Bitmiyor yani. Asıl olan Fenerbahçelilik.